Evet. Geldik videonun kahramanına. Arkadaşlar şunun tipe bakın. Bak. Bu bizim Çakıl. Tipe bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle bizim Çakıl. Çakıl. Tipe bak. Baba burada gel Edi. Arkadaşlar bakın. Ama böyle ya. Evet. Vay yaklaşıyor. Gidiyor gidiyor. Gidiyor. Sen ne yapıyorsun? Bu da bizim. Sen ne yapıyorsun? Bak gidiyor. Gidiyor el. Meteor. Evet. Ne söyleyeceğim? Mi abla. Mesela bir koş. Koş bakayım sen göreyim. Uyu uyu. Şimdi bizi uyandırmasının yolunu bilmez mi arkadaşlar? Uyuyor. Arkadaşlar bu uyuduğuna göre videomuzun sonuna gelelim. Sessiz olun. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar bu da böyle. Yarın görüşürüz. Bay bay. Geronimo.